Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir rutin pazar klasiği olarak <laughs> oynayacağız. Abisi arıyorum. Müsait değilsin. Ben de oyuna giriyorum. Şey yapıyorsun, arıyorsun. Hemen arayacağım on dakikaya. Tamam. Tamam, hadi bay. Hadi bay. Vur vur lan, <laughs> vuracaksan vur lan. Ha. S C Oğuz Brezilyalı. Bayrağı Brezilya bayrağı tak, bayrağı takmış. Oo, Şatzi. Geliyor içimizden geçmekte olan. Uf, bir aslanalım arkaya bak. Aa, vurdum lan. Helal lan bana. Helal lan Yusufi. Ah be. Şatzi. Kulaklığı tam takayım. Canım yok, mermim yok. Ne oldu lan? Bak bak çantaya bak. Kaç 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 kaç. Ama mermi bitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Onu almam lazım artık. Üstünde mi lan o? Allah'tan şarjörü falan almışız. Yoksa nanayı yanmıştık yani. <laughs> Çok iyi yaptı ya. Çok iyi yere yattı. Bir, an, bir anda bir anlık bir refleks ne? Gel buraya, al buradan bunu dedi, gitti. Çocuğu bulabilecek miyiz? Geliyor. Çok güzel. Çok güzel. <clears throat> Kusura bakmayın. O kadar işler yapıyoruz.
Sıkıyorsun lan. <laughs> Hileyi açtı, gördünüz mü daha demin? Havaya havaya bakıp hileyi açtı. Şimdi geliyor. otuz tane atacak. Işınlanmayı bulacak. Yavrum info lan. Hile şu an aktif olmaya çalışıyor. Çok iyi bak, yine vuramıyorum ha. Dairesel çizmem lazım şöyle. Çıt çıt çıt. Bir de onu, onu yapana kadar canım çıkıyor zaten. Onu yapsam burada ne işim var? Çok yanlış yerde bekliyorsun Oğuz. Oğuz uyan Oğuz. Kayma o. Aha. Silahlar silahlar. Kaç kaçabilirsin.
Half the match is over. Blue team is in the lead.
Oh. Oh. Kör etti. Heh. Bakacağız. Burada mı lan? Bak orada bir yerde. Sen bu işi biliyorsun bak. Güzel ölümler başarıyorsun. Ah. Ah! Oğlum ya, yaptığım hatayı gördün mü ya? Mermi değiştirmeye bak. Bunu, bunu yaptım. Olmadı. Şimdi değiştiriyorum. Aa, çok iyi vurdu beni. Helal hoş olsun. Helal hoş.
Haydi oğlum. Ben gideyim.
Reloading!
Gelesi yok belli. Oh! O kadar tutturamazsan olacağı bu adam sana iki tık günaydın efendim.
Cover me!
Yer değişikliği yapalım. Orada değil galiba. Öbür yer değiştirmiş. Buradan mı? Buradan mı?
No mercy!
Oğlum gel eğlenek mübarek insan.
Reloading!
Gel gelebilirsen.
Cover me!
Kaç kaçabilirsin.
Reloading!
Yenlenebilirsin. Ah, nasıl güzel, ne güzel şarkılar. Kaçma. La kaçıyor bu. Lan helal olsun lan. Geri döndün oradan güzel aldın ha. Benim tabii bir kolsuzluğum var tabii bunun işin içinde. Çok iyi. Çok iyi vurdun. Helal olsun. Helal. Biz biz buralara kaç lan kaç. Lavuk vuruyor. Info. Yer değiştirdi lan.
Down! Reloading!
Mermim yok. Mermileri alalım. Belki kaçarız.
Reloading!
Alkış. Nerede bu uşak?
Cover me!
Cover, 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 cover.
Reloading! Dead! Cover me!
Nasıl fake? Ama yanlışlıkla yaptım. Ben bilerek yapmadım onu. Geldi, geldi, geldi. Geldi abi, geldi.
The blue team leads with thirty seconds left.
Tak.
Blue team is in the lead. Cover me! Target down! Killing spree for the blue team!
Aslında güzel gidiyor lan.
Reloading!
Blue Team victory. Ne demişler? Bir şey demişlerdir illa ki, ben bir şey demedim de. Benlik bir şey yok. Biz böyle sağlamız. Bakacağız. Onun da tadına bakacağız. Rafa Silva dur, davet edeceğim. Şu uşağı bir davet edeyim. S Oğuz. İstek atıyoruz. Cevap yok. Kendine çok çok iyi bak. Çok güzel oynadın. Helal olsun. Ellerini kollarını ağrımasın. Görüşmek üzere.